Herkese merhaba, ben Doktor Sevgi Ekiyor. Bundan sonra YouTube kanalımda ve Instagram T V'de çarşamba günleri sizlere soru cevap günleri ilan ettim. Ve şöyle bir güzel kutunun içerisinde sizlerin yazdığı soruları asistanım ekledi. Ben de şimdi spontan çekip sizlere bunları yanıtlamaya çalışacağım. Son konumuz neydi? Fransız askıydı. Hadi bakalım Fransız askıya dayalı bana ne soru sormuşsunuz? Birlikte görelim. Çektim. Mimikler üzerinde etkisi nedir? Askı sistemi biliyorsunuz ki yüzün liftingi için kullanılır. Yani ister kaş asma olsun, ister yanak kaldırma, gıdı asma, boyun germe gibi ameliyatsız yüz germe işlemleri için kullanılır. Dolayısıyla Fransız askı gibi bir işlemde ipin geçtiği bölgelerde cildin de aynı zamanda e, gerginliğini arttıracağı için, aynı zamanda akordeon bir ip olması açısından cildi birbirine yakınlaştıracağı için evet mimikleri azaltma ya da evet kırışıklıkları açma gibi efekti mevcuttur. Ama bir botoks gibi mimikleri kısaltmaz ya da bir e, cilt aşısı gibi kırışıklıkları açmaz. Ama geçtiği bölgelerde doğru yaptığımız aynı bu el efekti gibi kırışıklıkların açılmasını sağlar. Şimdi diğer sorumuza bir bakalım. Fiyatlar nasıldır? Fiyat konusuna gelecek olursak arkadaşlar bunları sosyal medyadan veremiyoruz sizlere maalesef. Dolayısıyla sıfır beş otuz dokuz yüz on beş altmış dokuz otuz birden asistanlarıma sormanız gerekiyor. Ama şunu söyleyebilirim. Fransız askıda şöyle bir sistem var. Benim için çok cost efektif olan işlemlerden bir tanesi. Çünkü kalıcılığı dört beş yıl olan bir işleme ve kişinin de ihtiyacı olacak kadar bir çift, iki çift, üç çift genelde uygulamalar yapılıyoruz. Tabii ki fiyatlar arasında farklılıklar oluyor. Ama kalıcılığına ve kalıcılığına hani istinaden yıllara böldüğümüzde aslında çok uygun bir uygulama oluyor. Onu sizlere hatırlatmak isterim. Ne demiş bize? Fransız askı ile kaş kaldırırken badem gözlü olabilir mi ameliyatsız? İster Fransız askı ile ister kok uygulamalarıyla tabii ki badem göz yapılabilir. Burada çift sayısı ve kişinin o istediği efekte göre değişiklik gösterir. Bazen badem göz yapmak için aynı zamanda plazma jet lazeri de eklememiz gerekiyor. Hangi yaş grubuna uygun bir yöntem? Arkadaşlar biz bu uygulamaları aslında on iki yaşından sonra herkese yapabiliyoruz. Küçük yaşlarda bazen doğuştan yüz anomalileri olan insanlar var biliyorsunuz ki felç geçiren insanlar var. Dolayısıyla bir yaş sınırlaması yok. seksenine doksanına kadar da gelen hastalarımız var. Hani burada endikasyona uygun, yani kişinin ihtiyacına uygun bir yaş belirlemesi gösteriyor.
Merhaba, yanaklara askı işleminden sonra şişme olmuyor mu? Hayır, olmuyor. Fransız askı gibi uygulamalar aslında yüzün daha çok slim fit gözükmesini sağlıyor. Şöyle düşünün, bir ip buradan geçiyorsa eğer, şöyle bir gerginlik yaratıyorsa ve yanağı kenara çekiyorsa yanağınız şişmiş gözükmez. Yanağınız tam tersi yükselmiş, gerilmiş ve incelmiş gözükür. Bu sebeple biz Fransız askı uygulamasında yanaklı olan hastaları şanslı buluruz. Hazır yanağınız var, ne güzel kaldırdık, gerdik, daha slim fit ve yüz yaptık deriz. Ama yanağı zaten çok basıksa, yani ileri yaşlarda orta zonumuz çöktüğü için o zaman dolgu da uygulamamız gerekiyor hatta. O yüzden yanaklı olup askı yaptırmak biraz maliyeti düşürüyor. İki soru birden çekmiş oldum. Önce bunu sonra onu yanıtlayayım. Kullanım süresi nedir? Uygulama sonrası yüzde hissedilir mi? Deformasyon oluyor mu? Şimdi kullanım süresini dört beş yıl olduğunu tekrar hatırlatıyorum size. Ama bu demek değildir ki illa eridikten sonra uygulamayı bir daha yapmak zorunda değiliz. iki sene sonra, üç sene sonra da tekrarlayabiliriz. Çünkü bazen hastalarımız kilo kaybeder bu süre zarfında. Bir hastalık geçirirler. Yani dolayısıyla bir yıl içerisindeki yaşlanma ya da yüz sarkma oranları artar. O zaman dört beş yıl beklemek zorunda değiliz. Uygulama sonrası yüzde hissedilir mi? Evet. Uygulama sonrası ilk bir hafta on gün kadar cildinize otururken o hani e, hareket sırasında cildin içerisinde tırtıklı bir ipin geçtiğini hissediyor olabilirsiniz. Bu ciddi bir ağrı yapmayacak size ama bir his sağlıyor olabilir. Bunu ekstra çözmenin bir yolu yok arkadaşlar. Çünkü cildinizin askının etrafına kendi kendine kolajen, kendi kendine doku üretip etrafını sarması gerekiyor. Bu da zaman içerisinde oluyor. Çok ince ciltlerde zaten Fransızlar aşırı ince ise yapmıyoruz, hani onu söyleyeyim. Ama öteki türlü bütün ince ciltlere, benim gibi bir cildi de olsa, yani benim de ince bir cildim var, yapabiliyoruz. Ee, desteklemek amaçlı ne yapabiliriz bu duyguyu azaltmak için? Aynı seansta bir e, o bölgeleri tarayacak saten dolgu ya da o bölgeleri tarayacak bir mezoterapi uygulaması gibi ya da hibrit dolgu uygulaması gibi ek uygulamalar yapabiliriz bu hissiyatı azaltmak için. Diğer elime yapışan soruyu da açayım. Merhabalar, dalgalı görüntü olur mu? Hayır, dalgalı görüntü olmaz. Dalgalı görüntü ilk zamanlarda da olmak zorunda. O da şu demek. Ben hastalarımın dalgalı görünmemesi, daha hızlı hayata katılabilmeleri için özen gösteriyorum. Bunu bir kere cebinize atın. Bu bölgenizde ama oluşan, yani ipin kuvvet noktası dediğimiz noktada bir çukurlanma oluyor. Dolayısıyla bu bölge masajla üç on gün içerisinde rahatlamaya ve o çukurların iyileşmesi de bazı hastada üç haftaya uzuyor.
Çok sıkıntı hissedeceğim hastalarda altına hemen bir kemik dolgu koyarak yine dalgalanmanın önüne geçiyorum arkadaşlar. Öteki türlü kuvvet aldığı noktada dediğim gibi çökme efekti zaten beklediğimiz bir efekt ama kimi hasta kendi kendine iyileştirir bunu, kimi hastada ek destek atmamız gerekir. Bir de bu askılar eridiğinde cildinizin altında fibroz bantlar oluşturuyor. Bu fibroz bantlarda daha önceki soruya istinaden cevap vereyim, deformasyon yapmıyor. Tam tersi cildinize kendi kendine kolon ürettirmiş oluyor. Bir soru daha hakkımı kullanıyorum. Evet, ne demiş? Askı işleminden sonra etkisi geçirir, ciltte sarkmalar olur diyorlar. Aslında bu soruyu açıkladım. Fibroz bantlarınız oluştuğu için ciltte sarkmalar olmayacak. Siz tam tersi kendi kendinize yaş aldığınız için, siz tam tersi kilo alıp verecekseniz eğer, özellikle kilo alma, yani kilo alıp verme sürecinizde vermeden önce askı yaptırmanızı tavsiye ediyoruz. Ve özellikle kırklı yaşlarınızdan sonraysanız da dört beş yıl beklemeden üç dört sene gibi daha kısa sürelerde de askıyı yenilemenizi tavsiye ediyoruz. Sarkma riskinden dolayı değil, biz sizin yaş alma musluğunuzu tam kapatamıyoruz bu sebeple. Bugünün de sonuna geldik. Bu haftaki konumuz Jawline arkadaşlar. Jawline hakkında bana lütfen alttaki yorumlara sorularınızı bırakın. YouTube kanalımı takip etmeyi, Doktor Sevgi Ekiyor Instagram hesabımı takip etmeyi, beğeniler atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.